Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Lozan Barış Antlaşması'na göre Osmanlı borçlarını Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletler arasında bölüştürmek ve yıllık ödeme tutarlarını belirleyerek ilgili devletlere bildirmekle görevli kuruluş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Osmanlı Bankası, Duyun Umumi İdaresi, Milletler Cemiyeti, Dünya Bankası, Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası'nı vermiş. Arkadaşlar Lozan Antlaşması ile biliyorsunuz ki Osmanlı İmparatorluğu'nu e, yarı sömürge seviyesine indiren Duyun Umumi İdaresi'nin e, vergi gelirlerini denetleme yetkisi ne yapılıyor? Sona erdirilmiş oluyor. E, bu kuruma sadece Osmanlı borçlarının alacaklara e, arkadaşlar alacaklılara e, paylaştırması görevi verilmiş oluyor. Burada cevabımız Duyun Umumiye İdaresi olmuş olacak. İkiye geldik. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda tımar sistemi uygulanamaz hale gelmiştir. Hangisinin bu durumun sonuçları arasında olduğu savunulamaz. Üretimin azalması, esam usulüyle borçlanmaya gidilmesi, kapıkulu asker sayısının artırılması, vergi gelirlerinin azalması, köylülerin toprağını terk ederek şehirlere göç etmelerini vermiş. Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar on yedinci yüzyılda tımar sisteminin uygulanamaz hale gelmesinde esam usulü ile borçlanmaya gidilmesi etkili olmamıştır. Bakıldığı zaman esam usulü ile borçlanmaya gidilmesi zaten bin yedi yüz yetmiş beş yılındadır. Yani on sekizinci yüzyıldadır. O yüzden arkadaşlar bu noktada Küçük Kaynarca Antlaşması'nda yer alan savaş tazminatını ödeyebilmek için esam senetleri çıkararak iç borçlanmaya gidilmiş oluyor. O yüzden burada cevabımız B şıkkı oldu. Üretimin azalması, kapıkulu asker sayısının artırılması, vergi gelirlerinin azalması, köylülerin toprağını terk ederek şehirlere göç etmeleri bunlar nedir? Bu durumun sonuçları arasında yer almaktadır. üçe geldik. Milli mücadele yıllarında yaşanan gelişmeleri doğru bir şekilde kamuoyuna duyurmak amacıyla birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan ve günümüzde de resmi gazete adıyla yayımlanan yayın organı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar hangisiydi bu yayın organı? Ceride-i Resmiye. Biliyorsunuz ki resmi gazetedir. Günümüzde de kullanılıyor. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarıldığını unutmayınız. Bakıldığı zaman Hakimiyeti Milliye Gazetesi arkadaşlar ee, Ankara'da, Sivas'ta İrade-i Milliye Gazetesi çıkarıyor biliyorsunuz ki. Takvim Vekai ve Tasvir Efkar ise Osmanlı döneminde çıkarılan gazetelerdir. Dörde geldik. Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ekonomik darboğaza girmesinde gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur diyor.
İthal ikameci sanayileşme modelinin uygulanması, işçi döviz transferlerinin azalması, Amerika'nın ambargo uygulaması. Arkadaşlar yetmişli yıllarda ekonomik darboğaza girmesinde e, nedir? İşçi döviz transferlerinin azalması arkadaşlar ve Kıbrıs Barış Harekatı sonucu Amerika'nın ne uygulaması? Ambargo uygulaması. E, Arap e, ülkelerinin uyguladığı petrol ambargoları, kısa süreli görev yapan istikrarsız koalisyon hükümetleri, terör ve sokak olayları bunlarda da etkili olmuştur ayrıca bu durumda. E, ithal edilen e, dayanıklı tüketim mallarının Türkiye'de üretilmesine dayanan ithal ikameci sanayileşme modeli ise bin dokuz yüz altmış yetmiş arasıdır arkadaşlar. Yani altmışlı yıllardadır. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız iki ve üç olmuş oldu. beşe geldik. Osmanlı Devleti'nde ilk resim e, Osmanlı Devleti'nde ilk resim eğitimi veren okul aşağıdakilerden hangisidir? Galatasaray Sultanisi, Sanayi Nefise Mektebi, Darülelhan, Mızıkayı Hümayun, Bezmi Alem Sultanisi. Arkadaşlar Avrupa'da eğitim gören Osman Hamdi Bey tarafından biliyorsunuz ki ikinci. Abdülhamit döneminde açılan Sanayi Nefise Mektebi Osmanlı Devleti'nde ilk kez resim eğitimi veren okul arkadaşlar olmuştur. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oldu. altıya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Şehzade Sancağı olmamıştır? Adana, Amasya, Trabzon, Balıkesir, Manisa. Arkadaşlar Osmanlı'da şehzadeler belli bir yaşa gelince yönetimde biliyorsunuz ki deneyim kazanmak için nereye gönderiliyorlar? Sancağa gönderiliyorlar. Osmanlı'da e, arkadaşlar İzmit, Bursa, Kütahya, Balıkesir, Manisa, Trabzon, Amasya arkadaşlar buralar nedir? Şehzade sancaklarıdır. Ancak Adana'da e, şehzade sancağı yoktur. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa aşağıdakilerden hangisindeki bölgelerin yönetiminin kendisine verilmesi şartı ile Yunan isyanında ikinci. Mahmut'un yanında yer almayı kabul etmiştir? Girit Mora, Rodos Kıbrıs, Eflak Boğdan, Adana Cidde, Suriye Mısır. Arkadaşlar neresiydi burası? Girit ve Mora biliyorsunuz ki valiliklerini istemiştir. Arkadaşlar bakıldığı zaman e, Osmanlı Devleti e, Rum isyanı yani Yunan isyanını bastırma karşılığında Mehmet Ali Paşa'ya buraları vermeyi vaat ediyor. Ancak Yunanistan'ın bağımsız olmasıyla Mora biliyorsunuz ki Osmanlı'nın elinden çıkmış oluyor. Mehmet Ali Paşa ise Osmanlı Devleti'nden Mora'nın yerine Girit ve Suriye valiliklerini istemiştir. Bu istekleri yerine getirilmeyince de ayaklanma çıkıyor arkadaşlar Mehmet Ali Paşa tarafından. sekize geldik.
Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Fermanı ile düzenleme yapılması öngörülen alanlardan biri değildir? Askerlik, hukuk, e- ekonomi, eğitim, yönetim. Bakıldığı zaman arkadaşlar yönetim alanında ne vardı? Ee, Müslüman ve Hristiyan bütün e, halkın ırz, namus, can ve mal güvenliği devletin güvencesi altında olacaktır. Ekonomi alanında ne, ne vardı? Vergiler herkesin gelirine göre toplanacaktı. Hukuk alanında ne vardı peki? Mahkemeler açık olarak yapılacak ve hiç kimse yargılanmadan e, cezalandırılmayacaktır maddesi vardı. Askerlik ile ilgili de e, askerlik tüm Osmanlı halkı için geçerli olacak ve belli bir süreye e, ne yapacaktı? Bağlanacaktı. Ancak eğitimle ilgili bir e, düzenleme yoktur. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. dokuza geldik. Yunanistan Batı Trakya'yı aşağıdaki devletlerin hangisinden almıştır? Bulgaristan, Arnavutluk, Sırbistan, Karadağ, Osmanlı Devleti. Arkadaşlar bunu sordu. E, bakıldığı zaman arkadaşlar e, bin dokuz yüz on dokuz senesine geldiğimiz zaman İtilaf Devletleri ile imzalanan Neuilly Antlaşması'yla Bulgaristan e, Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti'nden aldığı Batı Trakya'yı kime bırakmıştır? Yunanistan'a bırakmıştır. Ayrıca Bulgaristan bu anlaşmayla ile Romanya'ya da Dobruca'yı, Yugoslavya'ya ise batı sınırından bazı yerleri vermiştir. Burada cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Bunu sakın unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemindeki dil çalışmalarının hedeflerinden biri değildir demiş. Türkçe'ye bilimsel terimler kazandırmak var. Konuşma dili ile yazı dili arasındaki farkı gidermek var. Halk dilinden derlenen kelimeleri yazı diline kazandırmak var. Türk dünyasındaki lehçe farklılıklarını kültürel zenginlik olarak desteklemek arkadaşlar yoktur. E, Türk Dil Kurumu'nun e, açılmasında, dil çalışmalarının arasında bu yoktur. E, dilde milli bir karakter kazandırmak vardır. Cevabımız D, e, D şıkkı, e, D şıkkı olmuş oldu. on bire geldik. <clears throat> on bir aşağıdaymış. Bakalım. Milli mücadele döneminde görülen gelişmelerinden hangileri azınlıkların aleyhine olmuştur? Amiral Bristol raporunun yayınlanması, General Harbord raporunun yayınlanması Kuvayi Milli Birliklerin kurulmasını vermiş. Bakıldığı zaman Mondros ateşkes anlaşması sonrası başlayan işgaller sonrası azınlıklar biliyorsunuz ki Wilson ilkelerinin de etkisiyle Anadolu'da bağımsız devletler kurmaya çalışacaklardır. Milli mücadele döneminde Batı Anadolu'da Rumların çoğunluk oluşturmadığını ve Yunan işgalini haksız bulan Amiral Bristol raporunun yayınlanması E, azınlıkların aleyhinedir. E, Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunluğu e, oluşturmadığını açıklayan General Harbord raporunun açıklanması ve e, işgaller ile arkadaşlar işgalciler ile azınlıklara karşı silahlı mücadele veren Kuvayi Milli Birliklerinin kurulması da bunlar üçü de nedir? Azınlıkların aleyhine durumdur. Cevabımız o yüzden E seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Mustafa Kemal aşağıdaki cemiyetlerden hangisine üye olmuştur? Reddi İlhak Cemiyeti, Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Kilikyalar Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Arkadaşlar milli e, cemiyetlerin e, kurulmasında etkisi olmayan Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ni toplayan Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne ne yapmıştır? Üye olmuştur. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Atatürk döneminde meydana gelen yukarıdaki gelişmelerin hangilerinin hangilerinden istenilen sonuç alınamamıştır? Çok partili hayata geçiş denemeleri, toprak reformu, Teşviki Sanayi Kanunu. Bakıldığı zaman Atatürk döneminde Şeyh Said isyanının çıkması, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kendisini feshetmesi ve Menemen olayı gibi başarısız nedenler sonucu çok partili hayata geçiş denemeleri başarısız oluyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında topraksız halka toprak dağıtmak amacıyla çıkarılan toprak reformu bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi çıkınca istenilen sonuç alınamıyor ve arkadaşlar yine Teşviki Sanayi Kanunu da ne yapılıyor? Başarısız olunmuş oluyor. Yani hedefimize ulaşamıyoruz. Bu üç durumda nedir? E, istenilen sonuç alınamamıştır. Cevabımız E şıkkı oldu. on dörde geldik. Yukarıdakilerden hangileri ikinci Abdülhamit'in bin sekiz yüz yetmiş sekizde meclisi kapatma kararı almasında etkili olmuştur diyor. Müslüman olmayan milletvekillerinin bölgelerindeki çıkarları ülke çıkarlarının önüne, önünde görmeleri. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı dediğimiz doksan üç Harbi, otuz bir Mart olayını vermiş. İkinci Abdülhamit'in bin sekiz yüz yetmiş sekizde meclisi kapatma kararı almasından Müslüman olmayan milletvekillerinin bölgelerindeki çıkarları ülke çıkarlarının önünde görmeleri ve doksan üç Harbi arkadaşlar başlaması bu durumda etkili olmuş oluyor. otuz bir Mart olayı ise bin dokuz yüz dokuzda yaşanıyor ve ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesine neden olmuştur. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız bir ve iki oldu. Damat Ferit e, mücadele döneminde aşağıdakilerden hangisi tarafından vatandaşlıktan çıkarılmıştır? birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti, ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti, Milli Savunma Bakanlığı Temsil Heyeti, İstiklal Mahkemeleri.
Arkadaşlar Damat Ferit, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi, e, biliyorsunuz ki birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bunda Damat Ferit Paşa'nın vatan haini olduğuna dair kanunu e, görüşerek kabul etmiştir. Bu kanunda Damat Ferit Paşa vatandaşlıktan ne yapılmıştır? Çıkarılmıştır. Cevabımız A şıkkı birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti olmuş oldu. Bugün içimizde bulunan Hristiyan, Musevi vatandaşlar mukadderat ve talihlerini Türk milletinin vicdanı arzularıyla bağlandıktan sonra kendilerine yan gözle, yabancı gözüyle bakmak medeni Türk milletinin asil ahlakından beklenebilir mi? Atatürk'ün yukarıdaki anlatımıyla hangisinin önemi, e, hangisinin önemi vurgulandığını soruyor arkadaşlar. E, tabii ki de Türkiye'deki herkesin ırk, dil, din ve benzeri ayrımı yapılmadan eşit olduğunu Atatürk bu sözüyle söylemiştir. Cevabımız halkçılık olmuş olacak. Bir diğer sorumuza geldik. Hindistan'dan başlayıp İran'ı aşarak Akdeniz'de sona eren baharat yolunun Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerine durumlarından hangileri yönüyle etkilediği savunulabilir demiş. Siyasi alanda söz sahibi olma, ekonomik açıdan gelişme var, ticareti kolaylaştırıcı çalışmalar yapma. Bu üç de, üçü de doğrudur arkadaşlar. Etkilediği savunulabilir. Amerika Başkanı Johnson yazdığı mektupta Türkiye'yi Kıbrıs'a müdahale etmemesi konusunda uyarmıştır. Hangisi Amerika Başkanı Johnson'ın yazdığı mektuba Türkiye'nin verdiği tepkilerden biridir? Sorusu yöneltilmiş. Bakıldığı zaman Türk hükümetinin NATO'ya üyelik başvurusu yapması arkadaşlar bu çok çok öncedir. Kore Savaşı biliyorsunuz ki. Başbakan Süleyman Demirel'in Moskova'yı ziyaret etmesi. Bakıldığı zaman Amerika Başkanı Johnson'ın yazdığı mektuba Türkiye'nin verdiği tepkilerden biri de Başbakan Süleyman Demirel'in Moskova'ya ziyaret etmesidir arkadaşlar. Diğer tepkiler neydi peki? E, Amerika'nın NATO üyesi ülkeleri çok taraflı nükleer güce e, katma önerisini Türkiye reddediyor. E, Türkiye'nin topraklarındaki üslerde e, tam kontrol hakkını alması da yine tepkilerdendir. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Diğer şıklar yoktur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği oldu. on dokuza geldik. Atatürk Nutuk adlı eserini bölümlerinden hangilerini ayırarak kaleme almıştır? Genelgeler ve Kongreler dönemi bin dokuz yüz on dokuz yirmi, Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi yirmi yirmi üç, Cumhuriyet dönemi, Türkiye Cumhuriyeti dönemi yirmi üç yirmi yedi. Bu üçü de doğrudur arkadaşlar. Üçe ayırıyor. Ee, bunların aralığı da bu şekildedir. Yukarıda bazı özellik, özellikleri verilen Türk devleti hangisidir diye sormuş. Bakalım. Türk tarihinde fiziki bir mekan olarak kütüphane kuran ilk topluluk olmuşlardır. Fresk denilen duvar resimleriyle minyatür sanatına öncülük etmişlerdir. Kimdir bunlar? Uygurlar.
Hangisi Osmanlı Devleti'ndeki medreseler ile ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Eğitim öğretim faaliyetleri Şeyhülislam'a bağlı olarak yürütülmüştür. Yanlış. Arkadaşlar, Kazasker'e bağlı olarak yürütülüyor. Cevabımız A şıkkı oldu. En ünlü medreseler İstanbul'daki Semaniye ve Süleymaniye'dir. Doğru. Eğitim masrafları vakıflar tarafından karşılanmıştır. Doğru. Medreselerin eğitim dili Arapçadır. Doğru. İlk medrese Orhan Bey döneminde Süleyman Paşa Medresesi'dir. Kimi kaynaklar Süleyman Paşa diyor, kimi kaynaklar İznik diyor arkadaşlar. Ee, sorunun geliş açısına göre de ikisi de doğru. Ee, arkadaşlar cevabımız E şıkkı olmuş oldu. E, A şıkkı olmuş oldu. yirmi ikiye geldik. bin dokuz yüz on sekizde Milli Hokand hükümetinin Rusya tarafından dağıtılması üzerine Türklerin başlattığı halk hareketi hangisidir arkadaşlar? Basmacı hareketidir. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Biliyorsunuz ki bu hareket basmacı hareketidir. İntifada hareketi Filistin'de, pasif direniş arkadaşlar Hindistan'da, Kadife devrim ve insancıl komünizmde, bunların ikisi de Çekoslovakya'da meydana geliyor. Hangisi Osmanlı Devleti'nin merkez ordusu içerisinde yer almaz demiş. Cebeciler, Cebeliler, Sipahlar, Ulufeciler, Garipler. Merkez ordusu dediği Kapıkulu arkadaşlar ordusudur. Kapıkulu ordusu, Kapıkulu piyadesi ve suvarisi olmak üzere ikiye ayrılır. Burada ne yoktur? Cebeliler yoktur arkadaşlar. Ee, bakıldığı zaman eyalet ordusu içerisinde yer alır. Atlı birliktir. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Yeni Türk Devleti'nde bin dokuz yüz otuzlardan itibaren devletçilik ilkesinin uygulanmasının durumlarından hangilerini kolaylaştırdığı savunulabilir demiş. Bakalım. Birinci beş yıllık sanayi planının gerçekleştirilmesi. Evet. Yerli malı kullanımının artması. Evet. İhracat ithalat dengesinin olumlu gelişmeler yaşanması. Bu üçü de arkadaşlar devletçilik ilkesinin uygulanmasının e, kolaylaştırıldığı e, bu noktalarda savunulabilir. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. yirmi beşe geldik. Lozan Barış Antlaşması ile yukarıdaki adalardan hangileri Türkiye'ye bırakılmıştır? İmroz, Bozcaada, Tavşan Adaları, Meis'i vermiş. Arkadaşlar, İmroz, Bozcaada, Tavşan Adaları. Bunlar e, biliyorsunuz ki Türkiye'ye bırakılıyor. İmroz dediği Gökçeada'dır. E, Taşoz dediği Bozcaada'dır arkadaşlar. Ve Tavşan Adaları, bunların üçü Türkiye'ye bırakılıyor. Meis Adası ise kime bırakılıyor? İtalya'ya bırakılıyor Lozan'da. Meis Adası daha sonra bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Paris Antlaşması'yla Yunanistan'a bırakılacaktır. Cevabımız e, C şıkkı olmuş oldu.
Hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'da işgal gücü bulunduran devletlerden biri değildir demiş. İngiltere, Yunanistan, Fransa, İtalya var ama Rusya yok arkadaşlar. Cevabımız nedir? Değişik olmuş oldu. Brest-Litovsk Antlaşması'yla zaten Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. İtilaf bloğundan ayrılmış oluyor. Son sorumuza geldik. Türk İslam Devlet ve Taşra yönetimi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Sarayda hükümdarın resmi ve özel işlerinden sorumlu olan görevlerin en önemlisi haciptir. Doğru. Selçuklularda saray bergah veya dergah olarak adlandırılmıştır. Doğru. Gaznelilerde mali ve genel yönetim işleriyle vezirin başkanlığında toplanan divan-ı vezaret ilgilenmiştir. Doğru. Hükümdardan sonra en yetkili kişi olan vezirin divanına divan vekalet denilmiştir. Yanlış arkadaşlar. Hükümdardan sonra en yetkili kişi olan vezirin divanına arkadaşlar divan vekalet denilmiştir. Bu yanlış. Hükümdar ve ailesine ait işlerle ilgilenen divanı vekaletin arkadaşlar başında vekili has bulunuyordu. Bu vezirle alakası yok. Cevabımız değişik oldu. Hükümdarlar hilat ve hutbe gibi maddi ve manevi unsurları hakimiyet sembolleri olarak kullanmışlardır. Doğru. Evet, bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Değerli arkadaşlar, umarım e, denememizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda, denemelerde görüşmek ümidiyle inşallah. Instagram adresimiz biliyorsunuz ki Furkan Hoca ile Tarih. Telegram grubumuz Furkan Hoca ile Tarih. Arkadaşlar buralara da bekliyoruz sizleri. Ee, YouTube'a da arkadaşlar sorular yüklemeye devam ediyoruz. Sınava kadar sizlerin hep yanınızda olacağız inşallah. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.